Ee, Hüseyin Yayman'dan Öcalan bombası. Öcalan İmralı'dan ayrılmak istemiyor çünkü suikastten çekiniyor. E kardeşim bir bildiğim var ki söyledim. Bak Abdullah Öcalan bu sözüme kanaati gelmiş.
Evet.
Çünkü benim dışımda alayı çıkaralım diyorlar yazarların büyük bir bölümü.
Evet.
Çok nadir kısmı da susuyor. Kendimiz evdeyiz. Ama fikrimiz iktidar. Bak Abdullah Öcalan ben buradan çıkmıyor. Ya kardeşim yaşını başını almışsın. Müthiş güvenli bir yerdesin. Devlet senin sağlığına ilgileniyor, yaşına ilgileniyor. Sen villaya falan çıktığında dürbünlü karabelayla daha balkona ilk çıktığında falan seni vururlar. Yaşatmazlar seni. Ama orada olursan yaşlarının en son safhasına kadar da yaşarsın. Devlet zaten çok titiz. Sık sık muayenen yapılıyor. Yemeklerine çok dikkat ediliyor. Yemeklerine zehir katılmış mı katılmamış mı o, o da kontrol ediliyor önden. Bu kime yapılır ya?
Evet.
Özellikle önden bakılıyor yani yiyeceklerinde bir şey var mı ya? Her şeyine dikkat ediliyor. E adadasın tamam arkadaşlar oraya mahkum arkadaşların da gelsin.
Koyu. Evet.
Spor yap, çık dışarı bahçeye çıkarsınlar. Yani bir eziyet edilsin demiyoruz ki biz sana.
Evet.
Ama dışarı çıktığında dehşeti yaşarsın. Nefes aldırmazlar sana. Sen Diyarbakır'a falan gidip paramparça ederler seni orada.
Tabii.
İlla ki vururlar seni. Elini kolunu sallayarak gezemezsin. Ama bak adada hürsün, rahatsın. İstediğin gibi uyuyorsun, huzurlusun. Bir kere huzurun kalmaz. Sen mesela yüz bin kişinin içine girdiğinde tamam sen alkışlayan da olur ama linç edenler, vurmaya kalkanlar, küfredenler, çekip vuranlar ucu bucağı olmaz.
Tabii.
Bir kişi de birkaç, aynı anda birkaç kişi birden silah sıkabilir. Yaşayamazsın dışarıda. Sözümü tut. Evet ne diyor Abdullah Hocam? Tamam diyor, sözünü tutacağım. Adadan çıkmayacağım diyor. Doğrusu da bu. Ne dersem sözüm doğru kabul ediliyor. Çünkü doğru konuşuyorum.
Daha önce de hocam dindar olmasını söylemiştiniz hocam. Ondan sonra İslam'dan bahsetmişti.
Kardeşim İslam'dan bahsediyor ama adamları komünist yetiştirdi. Artık yani belayı saçmış. Şimdi biz de onu temizlemekle uğraşacağız. İşte Diyarbakır, Mardin, Siirt, Urfa'da falan kardeşlerimiz e, seri konferanslar, tebliğ çalışmaları yapacaklar. Aylarca, yıllarca sürecek belki. Uğraşacağız, anlatacağız inşallah.
Ee, kız kardeşlerimizden de Kürtçe öğrenen bir ekip olsun. on on beş kişi bir hanım, iyi Kürtçe bilen bir hanımdan Kürtçe ders alsınlar. Kardeşlerimizden öyle. Yoğun faaliyet gerekiyor.